İşte böyle bir anda ne yapacağız? Tarihimiz boyunca bütün bu kabil felaketlerle karşılaştığımız zaman hep milli görüşe sarıldık. Allah'ın yardımıyla yeniden dünyanın efendisi olduk. Bugün de yapacağımız şey aynı şeydir. Milli görüşe sarılacağız ve Allah'ın yardımıyla yeniden dünyanın efendisi olacağız. İşte bundan dolayıdır ki bugün İstanbul'daki adaylarımızı takdim etme merasimiyle Milli Kurtuluş Harekatı'nı başlatıyoruz. Ülkemizin 75 milyon evladının hepsinin, bütün vatanseverlerin Saadet Partisi'ni desteklemesi ve böylece bu Kurtuluş Harekatı'nda tıpkı İstiklal Savaşı'mızda olduğu gibi el birliğiyle vatanı milleti bu tehlikeden kurtarmamız gerekmektedir. Bu gerçekleri anlatmak için önümüzde 40 günlük bir vaktimiz var. İnanan insanlar olarak gece gündüz demeden, yemeden içmeden milletimizin birliği bütünlüğü için, insanlığımızın saadeti için ve milletimizin kurtuluşu için bütün gücümüzle çalışacağız. Hayatımızın en büyük ecrini, en büyük sevabını, en büyük hayrını işlemiş olacağız inşallah. Çalışıp ne yapacağız? Milletimize önce iki gerçeği anlatacağız. Bunlardan birisi büyük oyun, öbürü küçük oyundur. Dünya Siyonizmin, ırkçı emperyalizmin büyük oyunu nedir? Büyük İsrail'i kurmak, Fas'tan Endonezya'ya kadar 28 ülkenin idaresine sahip olmak, Anadolu'da İsrail için tehdit teşkil edeceği için Selçukluların, Osmanlıların mirasçısı bağımsız bir devlet bırakmamak. Büyük oyun budur. Bu onların dinidir. Pazarlığı yoktur, uyuşması yoktur, görüşmesi yoktur. 5760 senelik gayelerdir. Bu gayeyi bileceğiz, bu felaketten vatanımızı, milletimizi kurtaracağız. Bu büyük oyun. Küçük oyun nedir? Türkiye'yi kontrol altına almak için Irak'taki gibi pahalı yolu değil, ucuz yolu seçiyor. Irak'ta 1 milyon insan öldü, 1 trilyon lira harcadı ve mağlup oldu. Aynı oyunu Türkiye'de oynamak istemiyor. Diyor ki ben Türkiye'yi gelsem, işgal etsem ne yapacağım? Burada bir yönetim kuracağım, emirlerimi tatbik edeceğim, burayı köle yapacağım. Bunu harple yapacağıma şimdi bu seçimlerde benim emrimden çıkmayacak partileri, işbirlikçi partileri iş başına getirmek suretiyle ucuz yoldan yapsam daha akıllı davranmış olmaz mıyım? Demesinden daha tabii ne var? Onun için bütün güçleriyle görüyorsunuz içeriden dışarıdan her şeyi seferber ettiler ve işbirlikçi partileri iş başına getirmek için, milletimizi aldatmak için önümüze bu küçük oyun dediğimiz horoz dövüşünü koydular. Horoz dövüşü ne demek? CHP ile AKP'nin karşılıklı kayıkçı kavgası demek. Aslında ne demek? Bunların ikisi de işbirlikçidir. Bu oyunu Siyonizm sadece Türkiye'de oynamıyor. Dünyanın her yerinde oynuyor.
Amerika'da da Demokrat Parti, Cumhuriyet Parti'de ırkçı emperyalizmin elindedir. Avrupa'da da sağcı ve solcu partiler ırkçı emperyalizmin elindedir. Türkiye'de de aynı oyunu oynamaya kalkıyor. Gelmiş 75 milyon halkımızın karşısına elindeki televizyonlarla, gazetelerle, narkozlamak suretiyle sadece iki tane horozu gösteriyor. Eğer solu istersen diyor, buyur solcu işbirlikçi Halk Partisi'ne oy ver. Sağı istiyorsan sağcı işbirlikçi AKP'ye oy ver. Sen seçiyorsun. İstediğini seç, bak sana hürriyet veriyorum. İşte demokrasi budur diyor. Bana bak, bir ırkçı emperyalizm. Çocuk mu aldatıyorsun be? Biz hangi tarihin evlatlarıyız? Biz hangi inancın evlatlarıyız? Sen 50 seneden beri o işini bu millete yutturacağını mı zannediyorsun? Bu millette milli görüş var. Bu millette inanç var. Bu millette iman var. Bu millette tarih şuuru var. Bu millette kimlik var. Adam mı aldatıyorsun? Kimmiş bunlar? Görmüyor musun? Türkiye'nin hava üsleri, limanları Amerikalılara veriliyor. Ne CHP'nin sesi çıkıyor, ne AKP'nin sesi çıkıyor. Sen bunlarla aldatıp kendi planlarını yürütmek üzere bizi hala aldatacağını mı zannediyorsun? Sen 50 seneden bu oyunu oynadın. Milli görüş kaç defa senin bu oyunu bozdu. Şimdi 22 Temmuz'da Allah'ın izniyle yeniden bozacağız. Çünkü çok iyi biliyoruz ki bu seçim bir referandumdur, seçim değildir. Eğer kalp gözüyle baktığımız zaman ve normal gözle baktığımız zaman göreceğimiz gerçek şudur. Her ne kadar kurulmuş 60'a yakın parti var. 16 tanesi seçime giriyor gözüküyorsa da bunları bir kenara itin. Aslında gözünle baktığın zaman 3 tane parti görürsün. Birisi solcu işbirlikçi Halk Partisi, öbürü sağcı işbirlikçi AKP, öbürü milletin kendisi, tarihi, inancı, Saadet Partisi. Onun için önce bir defa bu 3 tane partiyi görmen lazım. Gözünle. Sonra da kalp gözünle görmen lazım ki AKP ile CHP arasında bir fark yoktur. Bunların ikisi de işbirlikçidir. İkisi de emperyalizmin oyuncağı ve kuklasıdır. Onun için kalp gözüne baktığı zaman iki tane parti vardır. Bir Milli Görüş'ün partisi, senin kendi partin, kendin, bir de emperyalizmin seni yok etmek için alet olan kullandığı işbirlikçi partiler. İster sağcı olsun, ister solcu olsun. Sağın sol kaldı, ne kıymeti kaldı? Şu ortalıktaki manzarayı görmüyor musun?
Şimdi sen bu seçimde Saadet Partisi'ne oy vereceksin ey millet. Yani oyu kendine vereceksin. Seni yok etmek isteyenlere, alet olanlara değil. Çünkü bu seçim bir referandumdur. Bu seçimde biz neyi seçiyoruz? Önce bir defa Avrupa Birliği'ne köle olup teslim olmak yerine şahsiyetli bir dış politika kurmak, Türkiye'nin öncülüğünde yeni bir dünya kurmak istediğimizi göstereceğiz. Onun için bu işbirlikçilere değil, Saadet Partisi oyumuzu vereceğiz. Ortada evin sahibi var, tarihi var, inancı var, milletin kendisi var. Senin Saadet Partisi oy vermen demek, kendine oy vermen demektir ey millet. Bu solculara, bu işbirlikçilere oy vererek harakiri yapma. Bak geçen sefer aldandın. Ben bunları sana tembih ettim. Şimdi hüngür hüngür ağlıyorsun. 2 milyon köylü köyünü terk etmiş, varoşlarda gözyaşı inim inim inliyor. Neden? Söylediğimiz söze dikkat etmedin. Gittin, seni yok etmek isteyenlere, alet olanlara oy verdin. Şimdi işsiz kaldın. Tabii işsiz kalacaksın. Bunu sen kendin böylece tercih ettin. Bu harekiri sen kendin yaptın. Bak şimdi, geçen sefer aldandın, 5 sene sonra dizini dövüyorsun. Bir daha bunlara oy vermeyeceğim diyorsun. Sana ne tembih ediyorum bu tarihi günde biliyor musun? Allah muhafaza buyursun. Bir daha aldanıp bunlara oy verirsen, gelecek sefer dövecek dizin de kalmayacak, haberin olsun. Kendine gel, uyan. Bu işbirlikçi medyanın, televizyonların, gazetelerin aldatmalarına bakma. Bunların hepsi Saadet Partisi'ni milletin gözünden saklamak için çalışıyor. Bizim meşhur sözümüzü biliyor artistler. Milletin kendisi aslı evin sahibi olan Saadet Partisi'ni gözlerden silmek için bu artistliği nereden öğrendiğinizde yapıyorsunuz? Ama dudağınız uçukluyor. Aman Saadet Partisi iş başına gelirsin diye. Gizleyemiyorsunuz, saklayamıyorsunuz. Artistliğiniz para etmiyor, oyununuz sökmüyor. Millet 50 senelik tecrübeye sahip, sizin horoz dövüşüne kanmayacak. Millet sefalet yerine saadeti seçecek. Kölelik yerine efendiliği seçecek. Parçalanıp yok olmak yerine vatanın ve milletin bütünlüğünün korunmasını seçecek. IMF'ye esaret yerine milli ekonomiyi seçecek. Sömürülme yerine adil paylaşım ve herkese refah sağlanmasını seçecek. Vahşet yerine barış ve kardeşliği seçecek. Materyalist yozlaşma yerine manevi kalkınmayı seçecek. Kaba kuvvet altında ezilme yerine hakkı seçecek. Açlığa, işsizliğe, borca, esaret yerine herkese refahı seçecek. Gayri adil zulüm dünyası yerine yeni bir barış ve saadet dünyası kurulmasını seçecek. Irkçı emperyalizm planlarıyla yok olmak yerine tarihteki şerefli yerini almayı seçecek. İşte bu sebeplerden dolayı oyumuzu Saadet Partisi'ne vereceğiz.
Özetlersem 22 Temmuz'da 75 milyon insan olarak hiçbir ayrım yapmadan nasıl İstiklal Savaşı'nda hep beraber vatanı kurtarmak için tek vücut olduysak, bugün de aynı şekilde milli görüş etrafında, Milli Kurtuluş Harekatı etrafında tek vücut olacağız. Bunun temsilcisi Saadet Partisi'dir. Oyumuzu Saadet Partisi'ne vereceğiz. Böylece üç şeye hayır, üç şeye de evet diyeceğiz. Neye hayır diyoruz? Sömürülmeye hayır diyoruz. Onun için oyumuzu Saadet Partisi'ne